Bir çoban varmış ve hep koyunlarına şarkı söylermiş.
Palitiko, ray, şalimalitiko, lay lay lay.
Çobanın koyunları ölmüş ve işsiz kalmış. Para kazanmak için yetenek seçmelerine gitmiş.
Lay, malipalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay.
Şarkıyı duyanlar hemen oradan kaçmış. Ve çoban seçmeleri kazanmış ve yarışmaya katılmış. Jüriler adamı çok sempatik bulmuş ve adam şarkıyı okumuş.
Şuradan bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki.
Herkes öldüğü için yarışmayı ve parayı adam kazanmış. Adam parayla patates arabası almış ve herkesi öldürmüş.
Tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra Haydarpaşa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki.